Selam YouTube, şu anda tarihlerimiz otuz Ocak ve saatlerimiz de dokuz buçuğa geliyor. Saat dokuza yakışır dokuz saatlik bir çalışmayla geldim. Bu yedi saat kırk dakikanın yedi saat on dakikası kütüphanedeydi. Eve gelince bir yarım saat daha çalıştım ve sabahtan da gitmeden bir tane T Y T matematik denemesi çözmüştüm. Onu da telefondan tuttum. Ve toplamda verimli bir dokuz saati artık görmüş olduk. Bu dokuz saatte neler yaptım? A Y T fizik tekrarıma devam ettim. Bir boyutta sabit ivmeli hareket ve atışlar kısmını bugün hallettim. Şu yukarıdaki videodan izledim. Bu üçüncü günün on iki sorusu vardı. Onları çözdüm ama dördüncü günün yarına kaldı. Bir tane T Y T Türkçeden branş attım. Onu da göstereyim. otuz yediye üç geldi. O denemede Apotemi'nin on ikinci denemesiydi. T Y T Matematik'ten iki tane branş attım ama sabah işte çok erken kalkınca hani deneme çözmeye ben beşinci denemesi diye on beşinci denemesini çözmüşüm. En son denemeydi ve bir tık zorladı. Ve bir de kütüphanede altıncı denemesini çözdüm ama gerçekten T Y T Matematik denemelerini erteleye erteleye pratikliğimi kaybetmişim. Zor problem çıktığında gerçekten kalıyorum ve yapamıyorum. Bu yüzden sanırım Barış'ın problemlerini alıp çözeceğim. Eğer aranızda kullanan varsa yorum yapabilir. Hani bilmiyorum, incelemedim ama bugün bir onu da almayı düşündüm. Onun dışında zaten bu on beşinci denemesi yani zorladı. Geometrileriyle tam anlamıyla uğraşmadım, bilmiyorum. Yani gerçekten, e, deneme çözerken, matematik denemesi çözerken odak sorunu da yaşadım bugün. Ve hani ertelemenin vermiş olduğu bu, e, pratiklik kaybı da hani fark ettim. Belki böyle araya hani şu bilgi sarmalları devam etmeden farklı bir yayının denemesini koyarım. Takır takır çözer, hani tekrardan pratikliğimi kazanırım, bilmiyorum. Çünkü hani bu netlerimi paylaşmak istemiyorum bugünlük ama onu bir şekilde halledeceğim. Onun dışında sistemler çalıştım. Sistemlerden destek hareket sistemini yaptım. Biraz sindirime başladım. Çok az okudum ve hani böyle arada, e, böyle geride kalan boş sorularım oluyor. Biraz da sinirden onlara baktım. Ve orijinalden A Y T Matematik ikinci dereceden denklem çözdüm. Bir de buraya yazmayı unuttuğum on beş buçuk netlik bir sosyal denemem var. Bu da Bilgi Sarmal'ın dokuzuncu denemesiydi. Yani güzel, ben Bilgi Sarmal'ın sosyal denemesini geçen yıl da çözmüştüm ve gayet memnunum. Ve gerçekten hani böyle iyi saatler görmeyi, gerçekten verimli geçen günlerimi özlemişim. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlerin çalışmaları da güzel gidiyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.